Aliço'm. Komutanım. Gelme komutanım. Var ya Aliço'm. İşte ben o komutanı bulmaya çalıştım. Aradım. Tabii insan sadece Aliço olunca o kadar kolay bulunmuyor. Akneb'e gittim. Ya. Gittim evet. Atıcılık ve keskin nişancılık eğitim bölüğü. Dedim böyle böyle. Bizim bir Aliço'muz var. Soyadını bilmiyorum ama fotoğrafı bu. Burada yapmış askerliğini. Orada yoksun biliyor musun Aliço? Kaydın yok. Bırak komutanı. Seni bile bulamadım. Ama denedim. Yemin ederim denedim. Bazı şeyleri toparlayabilir miyiz diye be Aliço. Ama olmadı. Buraya son kez gelişim Aliço. Seni son kez bir göreyim istedim. Üzme artık kendini, olur mu? Ben de çok düşündüm. Çok düşündüm. Bir şeyleri değiştirebilir miydim diye. Her şey olacağına varıyor Aliço. Her şeyin bir sebebi var Aliço. Çok seviyorum lan seni. Hı? Hadi eyvallah.
Ben sana dedim oğlum, ben sana dedim. Çukur'un kendi gitmiş, adı kalmış yadigar. Yakında onu da değiştirirler. Bitti gitti. Ama bize bir tek şey kalıyor oğlum. Takır takır indireceğiz. Karasını da kuzusunu da, kırmacasına, kökünü kurutmacasına. Çünkü biz Koçovalıyız oğlum. Koçovalılar hiçbir şeyi unutmaz. Bunu da onlara göstereceğiz.
Sonra?
Ne demek lan sonra?
Tamam, köklerini kazıdım. Sonra?
Sonra bak bakayım nasıl köpek oluyorlar. O meke denen enik var ya, o enik! Nasıl gelip el etek öpüyor. Ben ettim siz etmeyin abi diyor. Bak bakayım.
Ne farkın kaldı kara kuzulardan? Gene yok ettin çukuru. Abi, bu insanlar bize güvenirdi. Biz bu güveni kaybettik. Ve o güveni kazanamadıkça ne yaparsan yap hiçbir işe yaramayacak.
Lan bebe, hep bir afilli laflar, hep bir okumuş laflar ha.
Tamam, bildiğim yerden anlatayım.
Anlat.
Biz çukuru koruruz, çukur da bizi korur. Bu sözü kimin söylediğini hatırlıyor musun?
İdris amca.
Aliço ne yapıyor?
Düşünüyor.
Hadi ya. Ben anlamamıştım, çok sağ ol.
Rica ederim lütfen.
Aliço düşünüyor da ne düşünüyor? Sıkıldım. Kendi bildiğim yoldan gideceğim. Uyanınca söylersin.
Uyanınca söylersin.
Sen söylersin.
Sen söylersin.
Her neyse.
Mayın bulmamız lazım.
Ha! Şöyle aslan parçası. Benim anladığım dilden konuş. Ha?
Mayın bulabilir miyiz Aliço?
Paşa'da var, paşada var.
Paşa öldü Aliço.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Ama iyi hatırlattın. Bir tane gizli bir yeri vardı paşanın, özel koleksiyonu. Orada vardır. Ama çukurda.
Sıkıntı değil, hallederiz. Sen hatırlıyor musun nerede olduğunu?
Ben hiçbir şey unutmam ki.
Allah Allah. Çok iddialı lafları var, altında kalacak. Çok iddialı.
Kalmaz, görürsün. Ha abi. Bir de boş git lütfen.
Çıplak gideyim. O niyeymiş?
Kimseyi öldürme abi.
Tamam, bakarız.
Abi bak her şeyi mahvedersin. Söz ver bana lütfen.
Tamam, söz. Sizin yolunuzdan ilerleyeceğiz Yamaç Bey.
Bebe.
Ulan bebe, eğer olmasın ben sana soracağım, bak haberin olsun, tamam mı? Arkadaş. Tamam. Ya. Ulan Aliço. Midem kalktı lan içeride. Ulan arkadaş bu nedir? İnsan şunu bir yıkar ya.
Doğru. Özür dilerim lütfen.
Ya Aliço sen ne acayip bir adamsın. Oğlum desene bana, sen gerizekalı mısın arkadaş? Bu çöp arabası yıkanır mı? Neyse. Geldik mi?
Hele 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 hele. Paşama bak sen ya. Paşama bak ya. Allah senden razı olsun paşam. Arkadaş, bu nasıl bir miras ya?
Antipersonel mi tank mı?
Tank mı?
Tank mı?